Konumuz tercüme yaparken Arapçadaki hal kavramını fark edebilmek. Arapçadaki hal kavramı önemli bir kavram ve anlaşılması da çok kolay bir kavram değildir. Örnekler üzerinden gidelim. Şurada bir örnek var mesela. Hadara yevmen ila beytihi, bir gün evine geldi. Ve me'ahu filun sagirun, yanında küçük bir fil olduğu halde. Şimdi burada mesela bunun hal olduğunu nasıl anlıyoruz? Tabii nahiv bilmek lazım. Nahiv yani Arapça dil bilgisi. Evet, gerçekten de bilmek lazım yani. Başka türlü olmaz çünkü Arapça dil bilgisinin bir kavramı hal yani. Arapça dil bilgisini bilmeden olmaz. Mesela şimdi burada bir vav var. Yani bir sürü vavlar var. Atıf vavı var, hal vavı var. Efendim iptida vavı var, yemin vavı var. Hah, tamam. Ondan sonra başka aklıma gelmedi. Şimdi bu hangisi mesela? Deneme yanılma yapalım. O bir gün evine geldi. Mesela şey desek buna. Atıf vavı diyelim mesela. V manasında yani bağlaç vavı. Ve yanında küçük bir fil. Oldu mu şimdi? Olmuyor. Mesela burada da bir V vav var. Mesela bu iptida vav mesela. Bakın ha, cümle başına gelen vav. Bunun Türkçe'de hiçbir anlamı yok. Bu vav'ın yani. Peki buradaki vav farklı bir vav. Bakın bu da vav, bu da vav ama bu farklı, bu farklı. İşte bu vav ne vavı? Hal vavı. Peki nasıl anlıyoruz? Şimdi deniyoruz işte mesela V bağlaç olmadı. Zaten neyi neye bağlayacaksın? Bağlayacak bir şey yok ki burada. Peki yemin vavı yapalım. O bir gün evine geldi ve me'ahu, yanına yemin olsun. Çok saçma anlam çıkıyor. Olmadı. Onun başka ne vardı mesela? Vav, yemin vavı, hal vavı. Hal vavı zaten bu. İptida vavı değil çünkü başta değil. Dolayısıyla yani bunu hal yapalım peki. Hal manası verelim. Yanında küçük bir olduğu halde. Bak oluyor. Doğru Türkçe nasıl olur burada? En güzel Türkçe. Yanında küçük bir fil olduğu halde. Hali önce mi söyleyelim ya Türkçe'de? Hayır, önce özneyi söyleyelim. Gizli özne. Hadara'nın gizli öznesi. O, virgül, yanında küçük, beraberinde diyelim. Yanında daha, hayır, yanında yerine beraberinde diyelim. Tamam. Beraberinde küçük bir fil olduğu halde. Ha, bir gün unuttuk ya. O zaman önce o'dan sonra, özneden sonra bir gün diyelim. Tamam. O virgül bir gün yevmen. Şimdi önce mef'ulün fihi söyledik. Yani önce özneyi söyledik. O sonra mef'ulün fih zarfı söyledik. Zaman zarfını. Şimdi de Hali söylüyor zaman zarfından sonra. Yanında, beraberinde küçük bir fil olduğu halde evine geldi. Evet, böyle yani. Ben böyle diyorum. Biraz halde demek biraz garip gelebilir değil mi? Türkçe'de yani birazcık kulağı tırmalıyor gibi. Daha nasıl denebilir ki? Olarak desek, o bir gün yanında küçük bir fil olarak evine geldi. Olarak da olabilir. Yani olduğu halde ve olarak ikisi de oluyor ama benim hala içim rahat etmiyor. Daha güzel bir şey var gibi. Yani bunun tercümesinde. Ne denebilir ki bilemiyorum. O bir gün yanında ya da beraberinde küçük bir fil olarak, fille birlikte. Birlikte diyelim bir dakika. Öyle diyelim ya bir dakika. O bir gün küçük bir fil ile birlikte evine geldi. Evet, şu anda bulduk. Bana göre en güzelini bulduk. Evet. O bir gün küçük bir fille birlikte evine geldi. Güzel. Bence bu en iyisi. İşte bu vav hal vavıdır. Hal vavıdır. Peki buna da biz hal cümlesi diyoruz. Hal cümlesi. Peki bu hal cümlesi ne tür cümle? İsim cümlesi. Fiilün mübteda muahhar. Haberden sonra gelen mübteda me'ada haber mukaddem. Me'a şibhi cümle zarf olmuş. Burada haber mübteda takdim tehir olayı var. Sagir de mübtedanın, muahhar mübtedanın sıfatı yani. Hal cümlesi cümle olabiliyor. Hal fiil cümlesi olabilir, isim cümlesi olabilir. Ya da şibhi cümle olabilir. Burada biz isim cümlesi hali görüyoruz ve takdim tehir var. Yani haber öne geçmiş. Mesela şurada velem tegul şey var. Bu hal mi değil mi? Bak yukarıdakine benziyor ve meahuya. Şimdi mesela buradaki vav'ı tespit edelim. Fakat o kadın sustu ve bir şey demedi. Bakın V diyoruz. Bağlaç yapıyoruz. Otomatikmen oluyor. Mesela bunu hal yaparsak o kadın sustu, bir şey demediği halde sustu. Bence ikinci söylediğimiz zorlama oluyor yani. Olmuyor. Çok açık bak buradaki vav'ın hal vav'ı olmadığı yani. Güzel. Şurada bir tane şibih cümle hali var. Çok güzel. Celeseti zevcetu düne en tetekelleme. Kadın oturdu konuşmaksızın, konuşmadan, hiç konuşmadan, konuşmadan oturdu. Bir şey demeden oturdu. Kadın bir şey demeden oturdu. Mesela burada düne nedir? Şibhi cümle yani zarf bence düne. Yakınında demek yani zamanında. Düne en tetekelleme yani konuşmanın, konuşmaksızın, konuşmadan oturdu. Evet, bu da bir şibhi cümle haldir. Bu anlaşılır ama bu kolay yani.
Bir tane daha isim cümlesi halimiz var. Emame sevrati zevceti, kadının, hanımın isyanı karşısında adam karar verdi fili satmaya. Evet, ne olduğu halde ve huve fi gayetil huzni. Çok üzgün bir halde. Şimdi bunun da Türkçe olarak düzgün Türkçesini bulacağız bakalım. Önce inceleyelim şimdi. Burada vav var, vav-ı haliye var. Mesela şeyde şuradakinde düğünede vav-ı haliye yoktu. Çünkü şibhi cümlede olmaz vav-ı haliye. Vav-ı haliye eğer hal cümle ise ve isim cümlesi ise ya da fiili mazili fiil cümlesi ise vav-ı haliye olur. Fiili muzarili fiil cümlesinde de olmaz yani. Ve huve fi gayetil huzni mesela. Burada isim cümlesi ve huve mübteda, fi gayeti haber, el huzni de muzafun leyh. Vav da vav-ı haliyedir ve aynı zamanda buna rabıt deniyor. Rabıt, rabıt yani. Huve de rabıt burada. Mesela bu vav-ı haliye başka hiçbir vav olmaz yani. Tabii her halin önünde vav var demiyorum. Bak az önce söyledim zaten. İsim cümlesi hallerde ve bir de tabii bazı isim cümlesi hallerde o da olmayabiliyor. Vav da olmayabiliyor gerçekten. Olmayabiliyor. Ben tanık oldum ona yani. Şimdi bir daha yapalım. Eşinin isyanı karşısında adam çok üzüntülü bir şekilde fili satmaya karar verdi. Evet, çok üzüntülü bir şekilde dedim. Bilmem oluyor mu yani. Çok üzüntülü bir şekilde. Son derece üzgün bir halde. Son derece üzgün bir halde. Evet, böyle diyebiliriz galiba değil mi? Son derece üzgün bir halde olabilir. Peki. Bu da yine vav-ı haliye. Peki bir de sahibül hali düşünelim. Ve huve sahibül hal kimdir? Racüldür burada. Fail yani. Sahibül hal. Şurada benim hal olduğunu iddia ettiğim bir şey var. Ve huve o yeştegilü çalışıyor bineşatin dinç bir şekilde. Buradaki bineşatinin yani hal olduğunu nasıl anlıyoruz? Hal ne yapar? Failin ya da mef'ulün bihin ya da her ikisinin halini anlatır. Bir de nasıl sorusuna cevap verir. Mesela burada o çalışıyor diyoruz. Nasıl çalışıyor? Gayretli bir şekilde. Azimli bir şekilde. Dolayısıyla bu hal oluyor. Normal hale benzemiyor. Yani car mecrur hal olarak. Müfret hal bu tabii. Cümle hal değil. Aslında var ya yeştegilü naşitan demek istiyor. Peki neden bi getirmiş? Herhalde iştegaleden sonra bi geldiği için galiba. Evet, ben şimdi anladım onu. Herhalde öyle. Ondan dolayı bi'yi getirmiş oraya yani. Bu da müfret hal işte. O gündüz azimli bir şekilde çalışır. Gayretli bir şekilde çalışır diyebiliriz.
Burada da bir cümle hal var. Ve ene fi gayetil huzni diyor. Arkadaşım fili terk ediyorum çok üzgün bir şekilde. Çok üzgün olarak. Ve ene ve vav haliye. Ene müpteda fi gayeti haber. Sahibül halde ene yani etrükünün faili olan ene. Ya da müpteda da diyebiliriz aslında. Evet. Yukarıdaki halin hemen hemen aynısı. Bir tane de fiil cümlesi, fiil muzari hal görelim. Evtera göreceksin hurtumehu hortumunu ne olduğu halde yuşiru işaret ederken bak işaret eder iken bak hal işte bu. Peki sahibül hal nedir? Tera hurtumehu fil yani fil huve huve o gizli. Hurtumehudaki hu yani. Yuşiri işaret ederken bak bunu halden başka mana veremeyiz. Mesela eden diyemeyiz, sıfat yapamayız. Zaten marifeden sonra, marife isimden sonra gelen cümleler haldir. Bak burada marife isim nedir? Hurtumehu. Hu burada muzafın leh, zamir bunu marife yapmış hurtum kelimesini. Bu da haldir işte. İşaret ederken. Haricel menzil evin dışına doğru işaret ederken. Bu da fiil cümlesi, fiil muzari hal. Peki bunun başında vav yok, vav haliye yok. Evet, sadece fiil muzari. Faili de gizli huvedir yani. Evet, bir de fiil mazili ve vavlı gatlı bir hal görelim. Çok güzel bir misal bu. Yet'i muallimül elab, beden eğitimi öğretmeni gelir, fil medreseti okula gelir ve ye'muru telamiz öğrencilere emreder en yagifu durmalarını fi nizamin. Evet, bu da hal aslında. Evet. Nasıl durmaları? Düzenli bir şekilde, harika. Car mecrur. Car mecrur hal burada. Şibi cümle car mecrur. Peki sahibül hal nedir? Et telamizdir yani. Peki nasıl mana verelim? Öğrencilere düzenli bir şekilde, nasıl düzenli bir şekilde durmalarını, beklemelerini emreder. Oldu. Türkçesinde de sorun yok. Peki gelelim şu hale. Ne halde, yani ne halde onlar? Ve kad lebisu giydikleri halde thiyaben gasireten beydae. Beyaz kısa elbiseler giydikleri halde. Harika. Evet, gördük ki burada işte fiili mazili fiil cümlesi hali var. Bak lebisu fiili mazi kat gelmiş başına, bir de vav haliye var. Ne demiştik? Vav haliye nerede geliyor? İsim cümlesi halde veyahut da fiili mazili fiil cümlesi halde geliyor. Fiili mazili fiil cümlesi halde benim gördüğüm her zaman geliyor ama isim cümlesi halde nadir de olsa gelmeyebiliyor vav haliye. Evet. Peki bunun hal olduğunu nasıl anladık? Başka türlü olmuyor çünkü. Şimdi bakalım. Emreder öğrencilere düzenli bir şekilde durmalarını ve giydiler. Olur mu? Ve giydiler. Bak olmuyor işte yani.
Burada mesela ve giydiler denir mi? Denmez ki. Saçma olur. Ne peki hal yapalım? Giymiş bir halde, giydikleri halde, giyerek, giymiş, giydikleri bir halde, elbiseler giymişler, giydikleri bir halde diyor. Gördünüz mü? Mükemmel, mükemmel. İşte bunu da görmüş olduk. O zaman özetle hali nasıl anlayacağız? Bir kere nahivde hali tekrar etmeniz gerekiyor. Hal konusunu tekrar edin. Nahivde bol bol örnek yapın. Ondan sonra gördüğünüz metinlerde de o nahivde Arapça dil bilgisi bilgilerinizi size göre hali bulmaya çalışın. Örneklerini gösterdim zaten. Yapılacak tek şey bol bol metin okuyup orada halleri görmek ve doğru anlamı verebilmektir. Türkçe'de hal ekleri ne var mesela? Yorken diyoruz, iken, halde diyoruz. Bir de erek arak var mesela. Yorken, halde, dığı halde, bir de giderek, gelerek mesela. Bu şekilde mana verilebilir yani.